Merhaba sevgili Ahval dinleyenleri ve izleyenleri. Bugün konuğum H D P Milletvekili Filiz Kerestecioğlu. Bugün H D P Kadın Meclisi Çağlayan Adliyesi önünde cezaevindeki kadınlarla ilgili bir basın açıklaması yapmak istedi. Ancak alan polisler tarafından ablukaya alınmıştı. Buna rağmen kadınlar açıklamalarını yaptılar. Öte yandan cezaevinde çıplak arama dayatmasına maruz kaldığını belirten birçok kadın olmuştu geçtiğimiz aylarda ve kamuoyunun gündeminde e, bu mesele vardı. Fakat dün e, A K P Grup Başkan Vekili Özlem Zengin e, adeta mağdur suçlayıcı bir ifadeyle e, kadınların beyanlarını yok saydı e, ve onurlu, namuslu kadın bir sene beklemezdi dedi. Bu açıklamanın tabii ki birçok yönüyle ele alınması gerekiyor. Bunu konuşacağız. Ama önce konuğumla bugün neler yaşandı e, onları detaylandıracağız. Hoş geldiniz Filiz Hanım.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür, teşekkür ederiz. Şimdi öncelikle bugün e, H D P Kadın Meclisi Çağlayan Adliyesi önündeydi. E, erkek adalete karşı bir açıklama yaptı.
Evet.
Neydi açıklamanız? Neler oldu bugün? Nasıl bir atmosfer vardı?
Şimdi e, gerçekten tam bir polis ablukası vardı. Herhalde bütün emniyet güçleri e, Çağlayan Adliyesi'ne yığılmıştı. E, aslında yani gerçekten e, uğraşabilecekleri çok fazla iş var. Mesela kadın cinayetlerini önlemek e, bunların başında geliyor. Ama e, bunun yerine bunu engellemeye çalışanlara, işte çıplak aramaya tepki gösterenlere, cezaevindeki ihlalleri ortaya sermeye çalışanlara, e, kadın dayanışması sergilemek isteyen kadınlara e, karşı koymayı, onların önüne geçmeyi, onlara barikat yapmayı kendilerine adet haline getirdiler. Karşılaştığımız manzara buydu. Ee, orada e, belki toplasanız yirmi kişi bir açıklama yapacakken e, dediğim gibi yüzlerce polis vardı karşımızda. Aslında gülünç bir durum bu. Yani başka bir zaman olsa belki e, gülmek, e, hakikaten bununla eğlenmek de mümkün olabilir ki ben zaman zaman bunu yapıyorum. E, çünkü E, aksi takdirde çok öfkelendirici e, bir şey. Yani önünüzde kadınların sapır sapır öldürüldüğünü görüyorsunuz. E, önlem alınmadığını görüyorsunuz. Kadınlar için bulunmayan, daha doğrusu kadınlara şiddet uygulayanlar için uygulanmayan, bulunmayan elektronik kelepçenin demokratik haklarını kullananlar, protesto hakkını kullananlar, üniversite öğrencileri, gençlik için uygulandığını, onlara elektronik kelepçe takıldığını, adli kontrol uygulamaları yapıldığını görüyorsunuz. E, neredeyse hani tutuklama yapmadık demek e, bir övünç kaynağı olacak onlar için. Halbuki bu elektronik kelepçeleri kadına şiddet uygulayanlara uygulamaları lazım. E, onları takip etmeleri lazım.
Biz de aslında evet erkek adalet değil gerçek adalet diyoruz. Yıllardır bunu söylüyoruz ve bunu orada haykırmak istedik. Özellikle son dönemlerde adeta bir intikam aracı haline getirilmiş olan çıplak aramaya dikkat çekmek istedik. Çünkü çıplak arama yoktur diye iddia ediyorlar. Ama daha en son Aydın, Didim, Kuşadası, orada gözaltına alınan arkadaşlarımız da çok ciddi olarak defalarca hatta çıplak arama işkencesine maruz kaldıklarını söylediler. Bunun dışında mesela e, Gülten Kışanak, Sabahat Tuncel gibi arkadaşlarımızın olduğu Kandıra cezaevinde de e, evraklarına el koymak, dosyalarına el koymak, kitap sayısını azaltmak, kitap vermemek gibi uygulamalar da var ve başkaca uygulamalar da var. E, bunun için e, cezaevlerinde aslında her türlü tecritin kalkması için yapılan açlık grevleri de var. E, sonuçta bütün bunlar için Çağlayan Adliyesi'ndeydik. E, adalet olması gereken bir yerde sesimizi duyurmak istedik. Ama dediğim gibi İstanbul Emniyeti ve aslında bu Ankara'da olabilirdi, Batman'da olabilirdi, fark etmiyor. Her yerdeki emniyet kadınları engellemek ve demokratik haklarını kullananları engellemekle meşgul.
Şimdi e, siz bir avukatsınız. A K P e, Grup Başkan, Başkan Vekili Özlem Hanım da bir avukat. Ancak dünkü beyanlarını hem bir milletvekili olarak hem de yıllardır feminist mücadelenin içinde yer alan bir avukat olarak değerlendirmenizi rica edeceğim. Özlem Hanım e, iffetli, onurlu kadın işte bir yıl beklemezdi dedi eğer çıplak aramaya maruz kalmış olsaydı. Bu aslında sık sık e, taciz ve tecavüz davalarında da sizlerin mahkeme salonlarında duyduğunuz bir beyan.
Maalesef.
O yüzden ben çok talihsiz buldum açıkçası bu açıklamayı. Ee, siz nasıl değerlendirdiniz?
Evet, ben de aynı şekilde talihsiz buluyorum bu açıklamayı. Gerçekten e, biz yıllarca aslında buna karşı mücadele ettik. Ee, özellikle iffetli iffetsiz ayrımına son diye mitingler yaptık. Ee, ve bugün geldiğimiz noktada bir e, grup başkan vekili, kadın avukatın bu sözlerine maruz kalmak e, hakikaten incitici e, ve e, ayrımcı aslında. E, bu ciddi erkek egemen bir yaklaşım, cinsiyetçi bir yaklaşım. Kendisinin de kadınların istismara uğradıktan sonra, bu tür olaylarla karşılaştıktan sonra ne kadar beklediğini ve ne kadar aslında zorlukla bunları dile getirebildiğini biliyor olması lazım. Ama burada işte partizanlık ve iktidar yanlısı olmak, sözü oradan kurmak herhalde kadın olmayı unutturuyor ve cinsiyetçi bu yaklaşımı karşımıza koyabiliyor. E, hakikaten ben avukat olarak e, çok rastladım bu tür olaylara. E, yani hem çocuk istismarında hem e, daha ileri yaşlarda e, ister eğitimli ister eğitimsiz hiç fark etmez. E, kadınların e, bunları dile getirmekte ne kadar zorluk yaşadığını biliyoruz ve burada olmamız gereken yer, durmamız gereken yer, bu kadınlar ne zaman bunu ifade ediyorlarsa, ne zaman ifşa edebiliyorlarsa işte o zamandır, o zaman onların yanında durmaktır ve kadın dayanışması zaten bu nedenle önemli. Ben evet sizin de söylediğiniz gibi çok talihsiz buluyorum bu sözleri ve bunların kolay unutulacağını da zannetmiyorum. Kadınlar bunu hafızalarının bir kenarına yazdılar, yazdık hepimiz bunu bir kenara. Ve böyle bir söylem hakikaten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadınları temsil etmesi gereken, aynı zamanda kadınların olduğu bir yerde duyulmaması gereken bir sözdü. E, ama işte e, ben Özlem Hanım'dan şunu beklerim, e, kendisine de ifade ettiğim, e, meclis kürsüsünden de ifade ettiğim, mesela Kahramanmaraş'taki çocuk istismarını, hakim olan e, bir babanın çocuğunu istismar etmesine ilişkin ne yapıyorlar, ne yapmayı düşünüyorlar, H S K ne yapmayı düşünüyor bununla ilgili? Bence bunun takibini yapsınlar. Bakın hemen söyledi kadın, eğer hemense, o hemenin üstünden aylar geçiyor ve hala bir çocuk istismarı sonlanmış değil e, ve bu çocuk eziyet çekiyor annesiyle beraber. Aynı şekilde biz bugün kalkıyoruz Çağlayan Adliyesi'nde kadın cinayetlerine karşı, çıplak aramaya karşı, e, cezaevlerinde kadınlara uygulanan uygulamalara karşı kadınlar için adalet diyerek e, demokratik hakkımızı kullanmak ve açıklama yapmak istiyoruz ve yüzlerce polis tarafından engelleniyoruz. Mesela kendisine bununla ilgilenmesini tavsiye ederim aynı zamanda bir kadın ve avukat olarak. Ama kadınlar ne zaman kendileri için zamanı geldiyse o zaman yaşadıklarını anlatırlar. Bizim yapmamız gereken de her birimizin diğerinin yanında durmaktır ve o dayanışmayı göstermektir diyorum.
Şimdi çok hassas meseleler, e, Türkiye'de, Türkiye'de özellikle belki de bunları dile getirebilmek, e, maruz kaldığın şiddeti dile getirebilmek.
Tabii.
Ee, özellikle siyasilerin bu tür açıklamaları e, toplumsal meselelerde kadınları, yani işte e, maruz kaldığı şeyi ifade ederken ya bir siyasi bile bunu söylüyorsa, buna inanmıyorsa, e, bu şekilde düşünüyorsa bana kim inanır duygusunu daha da güçlendirerek kadınları geri çek, çekebilir mi?
Tabii ki.
Yani aslında oradaki cümle, ifade kadınların e, bir şeyleri ifşa ve beyan edebilme hakkına yönelik bir saldırı gibi daha bütünsel mi okunmalı?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bu cesaret kırıcı bir şey. Bu güçlendirici, kadınlara destek olan değil, aksine cesaret kırıcı bir şey. Yani ben demek ki bir şeyi bir sene sonra söylüyorsam, ben demek ki bir şeyi e, çocukluğumda yaşadığım bir ensest vakasını mesela kalkıp on sene sonra söylüyorsam, acaba ben ahlaklı, onurlu değil miyim? Ben bunu kabul mü ettim, sineye mi çektim? Yani böyle bir şey olamaz. Vahşet bu açıklama hakikaten kabul edilebilir değil hiçbir yanıyla. Hem kadınlar açısından cesaret kırıcı hem de aynı zamanda bu anlayışa sahip olan yargı mensupları tarafından da cesaret verici onlar açısından da. Yani onlar da ha tamam zaten biz de bunu söylüyorduk. Yani bak aradan ne kadar zaman geçmiş. Başkaca delillerin var mı? Ya biz nerelerden nerelere geldik? Gerçekten e, özel hayattır denilen, o işte kol kırılır, yen içinde kalır denilen yerlerden bin dokuz yüz seksenlerden beri verdiğimiz mücadeleyle altı bin iki yüz seksen dörde geldik, İstanbul Sözleşmesi'nin kabul edilmesine geldik. Bir dolu yasal değişiklik gerçekleştirdik Türkiye'de, T C K'da, Medeni Kanun'da. Bütün bunlar kadın hareketinin, feminist mücadelenin kazanımlarıdır. Ve bunlardan biz asla taviz vermeyeceğiz. Yani hiç öyle bir e, ufukta öyle bir şey görmesinler. Yani önümüzde sekiz Mart da geliyor e, ve herkes e, gerçekten e, bu dayanışmanın ne kadar önemli olduğunun farkında. Bunlardan asla geri adım atmayacağız kazandığımız haklarımızdan. O yüzden buna cesaret etmesinler. Yani e, kendilerini e, gerçekten e, kötü duruma düşürürler e, ve kadınların nezdinde az önce de söylediğim gibi e, şu anda o tarihe not olarak yazılmıştır Özlem Zengin'in sözleri. Ve e, asıl bunu düşünüp e, bununla yatıp kalksınlar. Ve bunu nasıl düzeltirim? Kadınlardan nasıl özür dilerim bununla ilgili olarak? Ben kadınlara şimdi bu kırdığım cesareti tekrar vermek için ne yapabilirim? Bence bunu düşünmesi lazım.
Siz de ifade ettiniz. Önümüzde sekiz Mart var. Tabii sizi bulmuşken sormak istiyorum. Ee, geçen yıllardan farklı olarak kadınlar nasıl bir sekiz Mart sürecine giriyor bu sene?
Evet.
Hem e, belki güzel taraflarıyla hem olumsuz taraflarıyla. Evet, kadınlar taviz vermiyor. Yazında gördük pandemi sürecinde İstanbul Sözleşmesi'ne yönelik o kadar e, yoğun çabaya rağmen e, sözleşmeye yönelik bir şey yapamadılar.
Evet.
Ama şu bile, yani bir kadın olarak söylüyorum bunu aynı zamanda, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun uygulansın derken bir yanda İstanbul Sözleşmesi'ne dokunma diyerek yani geriye hani gitmiş de bir söylem var aslında kadınlara yönelik pratiklerden kaynaklı olarak. Yani aslında kadın hareketi e, ne kadar mücadele etse ve taviz vermemeye çalışsa da bu saldırılar e, geriye düşürüyor mu?
Kadın hareketini geriye düşürmüyor bu saldırılar. Bence daha çok kenetliyor. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Daha yaygınlaştığını, daha çok kadının aslında kadın hareketine katıldığını ve kendini bulduğunu düşünüyorum. Yani geçmiş dönemlerimize baktığımda ve bugünle karşılaştırıldığımda çok daha yaygın ve güçlü bir hareket var bugün. O yüzden zaten aslında düşmanlık biraz da buradan geliyor. Yani en önemli, en büyük muhalefet olarak karşılarında duruyor ve çok meşru bir yerden, çok haklı bir yerden bir karşı çıkış var. İstanbul Sözleşmesi'ne baktığınız zaman zaten bunun ne kadar aslında detaylı, ne kadar uygulamacılara pratik imkanlar veren, aslında devletin bütün kurumlarına ya da sivil topluma aynı şekilde e, uygulama imkanları veren bir sözleşme olduğunu görüyorsunuz. Bunu okuması yazması olan herkes görüp anlayabiliyor. O yüzden de çok haklı ve meşru bir yerde duruyoruz. Ben burada herhangi bir geri gidiş, geri yönelim olduğunu düşünmüyorum. Ama dediğiniz şey aslında bütüncül olarak baktığımızda toplumun geneline uygulanan çok ciddi baskılar var. Yani kimse protesto hakkını doğru dürüst kullanamıyor, kimse düşünce ifade özgürlüğünü kullanamıyor. Dolayısıyla bu noktada bu topyekün baskılama hareketinde tabii ki kadınlar olarak bizler de nasibimizi alıyoruz. Ama en önemli karşı çıkışlar ve karşı duruşlar da yine bizlerden geliyor diye düşünüyorum ben.
Ben
Dolayısıyla sekiz Mart'ta da böyle olacak.
son olarak cezaevi gündemine yeniden dönmek istiyorum. Şuradan doğru geçtiğimiz günlerde e, Gare'den sonra yapılan operasyonda bine yakın H D P'li gözaltına alındı. Ondan öncesinde de zaten cezaevlerinde e, H D P'liler yoğunluklu olarak bulunuyor. E, şeyi merak ediyorum.
Evet.
E, sizin şiarınız aynı zamanda H D P'nin bir kadın partisi olduğu yönünde. E, gerek eş başkanlık sistemiyle gerek diğer uygulamalarınızla. Ee, özellikle kadın siyasilerin e, yerellerde, mahalle bazında da bence e, önemli. E, cezaevinde olması yerelde neleri değiştiriyor? E, kadınların siyasetten kopartılmaya çalışılması toplumsal anlamda kadınları nasıl etkiliyor diye toparlayayım sorumu.
Şimdi, şimdi tabii ki e, çok olumsuz etkileri var. Yani kadın merkezlerinin belediyelerdeki kapatılması ki ilk yapılan şeylerden oldu. E, Kadın belediye eş başkanlarının e, olmaması, e, orada işte e, kadın belediye meclis üyelerinin ve e, Mesela herhangi bir e, sorunda kadınlara cevap verecek insanların orada olmaması, bunun yerine kayyumların atanmış olması hakikaten ciddi sorunlar yaratıyor. Yani e, bu şiddeti daha fazla körükleyen, e, şiddeti engellemek bir yana hakikaten aslında e, daha fazlalaşmasına neden olan bir durum. E, Ki sadece bizim belediyelerimizde değil, ben e, pandemi döneminde danışman arkadaşlarımla birlikte bir araştırma da yapmıştım. Ve birçok merkezi, şönimleri, belediyeleri aradık ve oradaki koordinasyon yetersizliğini, karşımıza çıkan özellikle erkeklerin hiçbir şey bilmemesini çok sık yaşadık yaptığımız görüşmelerde. Bütün bunlar da tabii kadınların hayatını zorlaştırıyor. H D P'ye yönelilmesi de tabii iki bin on beşten beri aslında A K P'nin tek başına iktidar olmasını engellediğimiz ve her türlü farklılığı partimizde barındırdığımız için kadın mücadelesinin de en önemli odaklarından birisiyiz aynı zamanda. Dolayısıyla bu gerçekten şaşırtıcı değil ama bundan hiçbir şekilde alıştığımız ve normalleştirdiğimiz anlaşılmasın. Gerçekten buna karşı her türlü mücadeleye devam edeceğiz. Çünkü sadece cezaevine koyma değil, aynı zamanda mesela vekili olduğum Ankara'da Ocak ayı boyunca on kişi kaçırıldı ve gençler sonra yol kenarına bırakılıyorlar. Böyle yöntemler, benim doksanlardan tanık olduğum, bildiğim yöntemlere de tekrar başvurmaya başladılar. Ve hayatın her alanında aslında insanların hayatını gerçekten e, çürütmeye ve e, bastırmaya çalışıyorlar. Ama ben e, bir yandan da buna karşı e, sessiz bir çoğunluğun da olduğunu ve o miadın da ne zaman e, dolacağının hiç belli olmayacağını da söylemek isterim. E, biz de zaten bunun için mücadele ediyoruz. Böyle bir e, ülkeyi, ülkede bu şekilde baskılarla yaşamayı hiçbirimiz, hiçbir insan hak etmiyor.
Çok teşekkür
Bir, bir yandan da yoksulluk ve pandemi varken tabii.
Çok teşekkür ediyorum ben yayına katıldığınız için. sekiz Mart öncesi tabii sizinle yeniden bir yayın yapmak isteriz.
Ben
Daha kapsamlı, e, kadınlar nasıl bir sekiz Mart'a gidiyor, onu daha geniş ele almak isteriz. Onu da sözünü alıp programı bu seferlik burada kapatıyorum o halde.
<laughs> Tamam, umarım iyi günler, tekrar özgür yayınlar diliyorum.
Sağ olun, hoşça kalın.
Hoşça kalın.